Açı ölçü birimlerinin birbirine dönüştürülmesi. Bir çember yayının ölçüsü 360 derece veya 2 pi radyan olduğundan derece bölü 360 eşittir radyan bölü 2 pi. Yani derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi ile elde edilir. Bu formülü eğer biz dereceden radyana dönüştüreceksek yani alfa eşittir alfa pi bölü 180 olur. Eğer radyandan dereceye dönüştürürsek alfa çarpı pi eşittir alfa çarpı 180 olur. Şimdi gelelim soruları çözelim. Radyandan dereceye dönüştürülmesi istenmiş. Yani 3 pi bölü 4 radyan. Ne yapacağız? Pi'yi kaldırıp yerine 180 koyacağız. 3 çarpı 180 bölü 4. Bu da ne olur? 135 derece olur. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. 240 derece kaç radyandır diye soruyor. Ne yapacağız? Pi bölü 180 yapacağız. Yani 240 pi bölü 180. Evet. Sadeleştirirsek 4 pi bölü 3 oldu. 100 derece kaç radyandır diye soruyor. Yine aynı mantıkla çözeceğiz. Yani 100 derece pi bölü 180 yapacağız. Uygun sadeleştirmeleri yaparsak 20'ye böldüm. 5 pi bölü 9 oldu. Evet. 2 pi bölü 9 pi bölü 5 kaç derecedir diye soruyor. Şimdi 2 pi bölü 9 nedir? 2 çarpı 180 bölü 9'dan 40 derece olur. Pi bölü 5 nedir? 180 bölü 5'ten 36 olur. 40 ile de 36'yı toplarsak 76 olur. Evet. Şimdi 40 derece, 65 derece. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. 40 artı 65 eşittir 105. 180'den 105'i çıkartıyorum. 75 oldu. Biz bunu radyana dönüştüreceğiz. Yani pi bölü 180 yapacağız. 75 çarpı pi bölü 180 eşittir. Her tarafı 15 yapıyorum. 5 pi bölü 12 oldu. Cevabımız E şıkkı oldu.